Bizim ilk göz ağrımız solmuş gül Zed'dir.
我が名はシャドウ。
逃げる。誰がどこへ。
Selam millet, ben yondaime, videoma hoş geldiniz. Sımcazlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Gene bugün bomba gibi bir videoyla sizin karşınıza geldim. Zed videolarımız seviliyor. Zed sevdiğimiz bir delikanlı.
Sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı.
Ağır abilerdendir. Jungle'da oynamayı da severiz ve bizim ilk göz ağrımız bu skin. Geçen beyaz şok bıçaklı Zed'le beyaz dumanlı Zed attım. Çok beğenildi ama bizim ilk göz ağrımız eskiden bayağı da sevildiydi. Solmuş gül Zed'dir. Abi efsane skin ya. Vallahi bak Zed main olacağım. 7/24 bu skinle oynarım.
Yalanlarını sikeyim seni abi.
Bir de mat siyah yani hısım yenir. Solmuş gül Zed'in şerefine bir adet beğeni, bir adet de yorum atarsanız dadından yenmez. Dadından hısımcağızlar.
Bal gibi olmuş.
Her şeyi güzel abi skinin E'si M'si müthiş yani. Bayılıyorum bu kostüme.
Bayılırım.
Siz bu skin'i beğeniyorsunuz mu? Nasıl skin'i? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de arada böyle bir değişiklik hep Lee, hep Lee sıkıyor. Lee özlensin. Bir de hep montak yapmamaya başladım fark ettiyseniz. Özlensin abi. Dünkü videoda bir montak patladı. Haz etmiş millet. Hep görürsen bir şeyin kıymeti azalır. Elde etmesi basit olan şeylerin her zaman değeri azdır. Hısımcağızlarım. Hısım yakalan ulan onu. Hısım. W'm gelecek ama yetişemeyeceğiz ki adama. Güzel. Ya WRW hiç de Z'le kapışılmaz ki abi. Skillim olsa abi takım yardım etmedi bize ya. Hemen aktivitelere başlayacağım. Top side'e bir dönen hemen free kill'lere uç uçacağım böyle. Uç uçacağım free kill'lere. Bir kill bir kill'dir, en azından bir adet kill aldık. Bunu bulamayan da var. Isımını yapacak bir şey yok. Kes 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 amcaoğlu kes. Geberdiririz onları. Atlama satlama skill yok mu yani ya? Şu adam bir oğlum bizim bot nerede la bizim bot? Bizim bot harbi uyuyor ha. Brand ne yapıyorsun acaba? Gerçi şaka, Brand bot lane yapıyor. Hısım sen neyden bahsediyorsun?
Aman aman aman.
Bu adamlardan hayır mı gelir? Dakikadan çok kilim olmadığında ayarım tam kaçıyor, böyle deliriyorum. Bir de Warwick güçlü bir pick. Hele Zed'e karşı adam E attığında bizim burst damage'imizi dodge'lar resmen.
Yakala yakala. Beleşi nasıl kaptım emme kokusunu aldım beleşin. Bu adama da yetişemeyiz ki, beni öldürür bir de bu adam döner de amına koyayım. Brand öleceksin kaç. Abu ikimiz barbar öleceğiz. Allah'tan kör adam man. Allah'tan kör hısım Basic oy seriden. 450 gold tadından yenmez.
O ses neydi lan?
Kısım benim main taktik olan dakika 14'ten önce alameti alıp da plate'lerden plate kasma görevini hemen gerçekleştirelim. Bu sırada da Blue'umuz çıksın. Ben alameti hanemize yazdırdım. WRW'cik nerede acaba? Oğlum bu arada bir çalınacak red var. Durun siz. Ortalık karışabilir her an. Hiç seslenmen. Kimsecikler duymadan şurayı çalıp uzayalım. Hatta az daha açgözlülük yapıp şunları da çalacağım. WRW'cik'e bir şey koymayacağım ben bu arada. Geliyor ısım kaç. Kaç canın kurtar kaç.
Önder kaç! Önder kaç! Önder yavaş! Önder!
Kaçabildiğin yere kadar kaç. Hiç arkana bakma. Hiç arkana bakma. Arkana bakma diyorsun. Neyse arkasına baktığı bizim için ta iyi oldu ısımcağızlarım. Adamın iyi ki arkana bakmışsın dostum. Thanks. Gene videodan videoya Zed oynama seansına devam. En son video çektiğimde oynadıydım. WEQ'yu zor attım şimdi. Oha oğlum böyle bir hasar mı var lan Akali? Adam ol. Adam beni haritadan sildi diye hısım bir E attı öldüm yani. Sana sormayacak mıyım ben? Sana hindi soracağım. Bir babıç ver şuradan bana. Traktör zaten çıkıldı. Bekle bekle. Adamın canı bayağı az bu arada da. Yakalayamaz ki abi. Dumanın içine bir giriyor herif. Çıkmar yani oradan. Ha 3 canı kaldı adamın. Ultim gelecek birazdan, gitmezse keseceğim o adam. Shutdown'u var. Ya. Lütfen öl, lütfen öl.
Şu camı açıp şuradan ananla mı diye bağırsam şimdi her şey düzelecek gibi ama.
Ölmedi bu oyun adam. Götünden seni iş etmezsem eğer ciddiye almarıydım. Dalgaya malgaya vuruyordum. 2 dakika bir orman dönelim şurada. Şu adamı ben osuracak levele bir gelivereyim. Şu adamı bir kesebilsem. Neredesin? Görün de bir götünü sikivereyim.
Sarı saçlarına kurban olduğum, itelediğim neredesin? Vazıl attı.
Oh! Veren de goldları bana ver ver ver.
Sen de ver. Bir de shutdown veriyorlar. Sizi ben hepinizi s**ken demedim.
Hepinizi s**eceğim, zamanı var.
Şimdi base koyalım. 2300 golla vahşi Hydra bitmiş. İlk Drake mi alalım acaba? Akali eskiden Zeri oyalar zorlar ya. Akali'nin 10 tane deşi 500 tane görünmezliği olduğu için. Ama bu sefer Q'ları iyi tutturdu. Bundan bir boka yaramadı. Canı da azdı itin. BB'yi kesebilirim aslında da ultisi vardır ya. Öldü mü? İyi var ya. Güzel Q'mu tutturduk orada. Öldü adam. Şunu görmeyeymiş gibi şöyle gidiyor gibi de. Oha adam belimi kırdı aman o yan. Bir tane vurdu da. Totem motem kesiyor bir şey işler yollarda. Güzel. Ama vermiyor dedi bize. Bayağı vurdum buna. Kesebiliyoruz mu bunu? Kestik gibi la. Jhin'e bir tek atalım. Aklının tekini yesin bir. Kanka CC'den ne zaman çıkar? Tahmini çarım acaba CC'den ne zaman çıkar? Vallahi bu Pantheon insan delirtecek bu oyun. Vallahi billahi şart olsun adamdaki şansa bak. Kule 526 vurmuş. İnsafsızlığın ve ırkçılığın bu kadarı. Hemen report edeceğim. Hemen ırkçılıktan kuleyi report edeceğim. Pantheon 7 saat CC. Kule 501k damage. Jhin W'su 8 saat CC. Nedir la bu? Bundan sonra abi sıfır hata gaming yapacağım. Sıfır hata. Görünür ol. Oğlum Trundle ne adamsın la, hiçbir işe yaramadın gel boyunca. Geldi onu çaldı ya oyun. Meymenetsiz herif. Farming atmam lazım. Level diff koymak için adamlara. Ulan şako. Öldüm gene ya. Aa ölmedim. Kaç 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 kaç. Ulti multi açar indendeki piç. Takımı mutsuz vaka. Bir şekilde üstesinden gelmeye çalışıyorum. Base atalım seriden. Sarılı'nın gazabında çıkmam lazım. Pantheon olması sıkıntı bu arada. CC var ha, ultiyi atıyorum. Pantheon bekler W, elinde W ile bekler öyle pat diye bir W atıyor bana. Bir saat ondan sonra benim çara Ahmet'in öküzü gibi bakıyor. Şu cini bir tekleyelim gidelim de. Flash yiyordu.
Güzel tek attık adama, shutdown verdi. İyi gene bu milleti kesiyor da bana shutdown veriyor bari. Midi tutarlar. Nasus'a baksa seri maçı Nasus'un. Challenger olacak ibne. W'm gelecek. Ya Allah'ım ya Rabbim. Herkes bu arada oyun. Kes amcaoğlu, yık oraları yık. Takım işemeli sıçmalı hain yapmasa, osura osura fitlemese bu kadar zor olmayacak oyunda hızım. Herkes kasmış rakipte. Herkes shutdown veriyor taba bastığımda. Bir de Nasus gibi bir sıkıntı var. Bunu en son halledeceğiz gar halledebilirsek. Çarları çok güçlü adamların. VV güçlü çar. Nasus güçlü, Akali desen bir ayrı. Bir Jhin var kesebildiğimiz orada gariban. 1K gol aldım adamdan ben. 1K. Güzel, o da öldü. Shutdown'ları yavaş yavaş atıyorlar üstümüze. İbneye bak, beni kovalar hala. Q'ları tutturamadım da bereket adam kulenin altında aragaz çeker ki öldü. Beyz atalım seriden. Sarılının gazabı bitmiş. Şimdi göstereceğim ben size.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bir de gecenin götü. Biz ondan sonra okeyiz baba. Güzel bir kill daha aldık oradan. Bedava kill. Oğlum Brand önüne bak la öküz. Koca öküz. Bizim salak da öldü orada. Kili çalacağın diye açlığından. Beyz atalım. Yat oğlum aşağı. Shutdown. Her kestimde shutdown veriyorlar bir de. Ana. Kill var orada. Ulan be. Shutdown veriyormuş bir de adam. Uçup giderdi ona shutdown vereceğini bilsem flash atıp smite atmaz mıydım acaba? Bakmamış yani hiç. Gecenin götü bitti ya. Bundan sonra bizden rahatı gevşektir aga. İtemlerim 10 numara 5 yıldız.
Moda dergisinden fırlamış gibi.
Çıtırdan oyunu düzelttik. Erken oyunda kasamadık ya, hızlı hızım. Bir de takım fidledi. Bizim rakip zaten karşımıza kasmış vaziyette geldi. O yüzden toplamamız gene bile iyi yani bu toplayışımız bence. Middenlerle bir oynayalım azıcık bakalım.
Herifin yarı canını aldım bu arada. Nasus'ta bir de mesh test. Baba vuruyor yalnız, fark ettiniz mi? Karabalta sarılının gazabı bilmem ne. Nasıl şöyle bir sağa sola bakıyordu tık tık tık. Ne olduğunu bilemedi çocuk. Salak akali sen işleyen dangalak. Mal ettim bu arada adam. Tam mal ettim. Şöyle base atıyor, yalanı atalım bir. Adamları vallahi billahi şart olsun mal etmedik mi hısım? Bana onu bahsedin yani. Tam o karşı takıma. Aha.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oğlum vallahi konuşuyordum, tam ödüm sıttı. <laughs> Ulan Warwick vallahi billahi Warwick'in yazdığını bir bakın. Akali bir yerde inşallah sen de fidlersin de seni de aşağılarlar.
Yazık lan. O da bizim gibi mahkum abi. Robot da olsa gariban.
Kalbimi bıraktım vallahi bu yazıya. Ve sen onlara aldırma kardeşim benim. Adama moral verelim ya. Ben böyle adamlara gerçekten üzülüyorum. Adam kötü oynayabilir, sıkıntı yok. Redime de çıkacak herifin. <laughs> Giden de bir de adamın redini mi çalan? Yani bir yandan üzülüyorum, bir yandan da kanım durmuyor. Yani çal uğralım. Şu ulti açmadan Nasus'u biraz dövmemiz lazım ısım. Delirdi Nasus. <laughs> Adam nereye gittiğimi şaşırdı. Oğlum bu ne la? Ölürse bir ölse ölse dokunulmaz olacağım. Flash atacağım, kaçacağız abi. 3K vurmuş adam bir saniyede. Şu Jhin'e tek atmam lazım. Gecenin götü sayesinde bayağı vurdum. Tamam, onu da aldık. 19 kilim var ama baron lazım. Bir oyunu bitiren ben ya. Bu sıkıldım artık bunlarla uğraşmaktan. Ulan be Q'larım tutmadı adamı. <laughs> Bili batırıydım böyle yani. Late'lik gazabına uğradık vallahi bak ya. Adamlar tank oldu.
Over advantage while using deadly force.
我が名はシャドウ。
逃げる。誰がどこへ。
Güzel, güzel oynadık burayı. Takımla oynansa oynanacak kısım ben yani 8 ölümümün 7'si 4 kişi 5 kişiye karşı ölüm. Brand get min uçalak V V M V gelecek de kavana çökecekler ısım. Çok güçlüyüm şu an, aşırı güçlüyüm de. Hata yaparsam tek yerim. Jhin'den tek yiyoruz. Jhin'i öldürmek lazım ilk ağızdan. Tek atarım bu arada Jhin'e. Adam da bana tek atıyor yalnız. Trundle iti filan beni önde durup da böyle tanklasa uzaktan vurabilsem halledeceğiz de. Herifin canı dolu batıyor vurdukça abi, bu nedir ya? Ultim gelecek birazdan, ağzınıza sıçarım bak. Güzel. Abi hapsolduk oyuna ya. Vallahi hapsolduk. Baron almamız lazım bizim aslında da. Takım yok piyasada. Ya baron ya şu. Şu da olur. Ya öldüm amına koyayım ya. Şunu çalmaya da giden yok ya bizden. 3K canı var lan, yetişir miyim acaba? Yetişirsem. Yok. Aa, yetişemedik ya. Vallahi çaldım ben. Bu oyunu lütfen kazanalım artık. Her şeyi yaptım bu oyunu kazanabilmek için. Öldü mü? İşte bu be, işte bu. Of, ne vuruyorum lan. WRW çık yat oğlum.
Güzel. Tamam, bunu da aldık. Bitirebilirsin de. Adam da 1100 stack olmuş ama bizim Naferi ile Brand yakıyor ha. Mahvediyor adamları. Akali'nin de 21 kili varmış ha. O soruktan tayyara gibi görünüyor ama. Of oğlum, biri bir ölse yok edeceğim adamları da yok yani. Hadi oğlum öldür onu. Öldür, bitir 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 bitir.
Hocam bitti hocam. Hocam vallahi çok geçti. Hocam.
Oğlum ne biçim oyundu, lanet girsin bu ya. Kısımcağızlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Vallahi kanser olduk ama yapacak bir şey yok. Rakip çok güçlüydü. Bugün de böyle olsun. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。